Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyiyiz hamdolsun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz valim.
Bugün Kahraman Jandarma Teşkilatımızın kahraman askerlerimiz, Mehmetçiklerimizle beraberiz. İftarımızı açtık. Yusuf'la tanıştık.
Allah kabul.
Yusuf'la da beraberdik. Sizi aramak istedi.
Teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Yusuf gayet iyi burada değil mi Yusuf? İyiyiz.
Evet Sayın Valim.
Bir sıkıntı yok.
Çok şükür Sayın Valim.
Allah'ın izniyle.
Gözümüz arkada değil sizler ve komutanlarımızın sayesinde.
Allah'ın izniyle. Çok sağlam yerde. Biz bunlara minnettarız. Vatan minnettar.
Biz de teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Biz de yoğun çalışıyoruz.
Görüyoruz faaliyetlerinizi, Instagram'dan takip ediyoruz.
Ha.
Allah yolunuz bahtınızı açık etsin inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Var mı buralardan bir isteğiniz?
Geldim. Yok, canınızın sağlığı.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Peki, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.